Merhaba sevgili arkadaşlar. Güzel bir türev sorusuyla karşınızdayım. Şimdi bir ikizkenar üçgen verilmiş. Bu ikizkenar üçgende şöyle bir şey verilmiş. Dikkat edin, iki tane FC, bunları x diyelim. İki tane AD, EC'ye eşitmiş. EC'ye 2x diyorum. FC'ye x dedim. AD'miz de x oldu. İkizkenar bir üçgen. 16 eksi x. Hatta yanlış yazdık. 20 eksi x. Hemen düzeltiyoruz. 20 eksi x. Burası 20. Burası da 20. Haliyle burası 32 olduğuna göre burası da 32 eksi x. Diyor ki taralı bölgelerin alanları toplamının en küçük olması için FC kaç olmalıdır? Şimdi taralı bölgeleri bulabilmek için sinüs alfalarına ihtiyacım var. Şimdi şöyle düşünün. İkizkenar bir üçgenden bahsediyoruz. İkizkenar üçgende indirdiğimiz dik mükemmel bir dik oldu. Tabanı iki eşit parçaya böler. Aynı zamanda açıortaydır biliyorsunuz. 20, 16, 12'dir. O zaman buradaki alfayı bulmak istediğinizde sinüs alfa haliyle 12 bölü 20'den sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 5 gelecektir. Taralı alanı bulmak istiyorum. Taralı alanlar toplamı. 1 bölü 2. Önce Denizli Bursa Fatsa üçgenine bakıyorum. 20 eksi x çarpı 32 eksi x artı Fatsa Edirne Ceyhan üçgenine bakıyorum. X çarpı 2x. Bir de sinüs alfamız var. Sinüs alfamız da 3 bölü 5. O zaman şöyle yazıyorum. Taralı alan diyorum. 1 bölü 2 ile 3 bölü 5'i çarparsam 3 bölü 10 ne zormuş söylemek. Çarptığımda 640 eksi 52x artı x kare 2x kare doğrudan 3x kare gelecek. Haliyle ben taralı alanın türevini alacağım. Alan fonksiyonunun buradan eksi 52 artı 6x gelecek. Bunu sıfıra eşitleyeceğim. Buradan x değeri 52 bölü 6 ya da namı diğer 26 bölü 3 gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlar. Güzel bir soru.